Bana soracaksınız nasılsınız? Sizi gördüm çok iyi oldum. Harika oldum. Öğretmenlerinize teşekkür ediyorum. Anne babalarınıza teşekkür ediyorum. Ne güzel burada pırıl pırıl eğitim alıyorsunuz. Var mı benden bir istediğiniz? Yani bakın şeyler kaydediliyor değil mi? Bakın ne güzel bir şey istiyorum yok diyorlar. Nasılsınız, iyisiniz? Arkadaşlar merhaba. Hepiniz hoş geldiniz. Çok sağ olun. Teşekkür ediyoruz. Böyle günün verimli geçmesi için elimizden gelen gayreti ortaya koyuyoruz. Ama siz meslektaşlarınızla, buradaki annelerle, e, sizleri hep birlikte gördüğümde gerçekten çok mutlu oldum. Ve bu ülkeyi hep beraber omuzluyoruz. Ne kadar güzel. Hepinize ayrı ayrı milletim adına teşekkür ederim. Sağ olun, var olun.
Sayın Bakanım, Sayın Valim, değerli Hazirun, şimdi de sizleri Şerife Bacı Özel Eğitim Anaokulumuzun açılış kurdelesini hep birlikte kesmeye davet ediyorum. Buyurun.